Arkadaşlar merhaba, Kepçe Adam kanalıma hoş geldiniz. Ben İsmail Kahraman. Bugün size KUBOTA KX37 hakkında biraz bilgi vereceğim. Makineyi yeni aldık. 2020 model, 1300 saatte. Size biraz dışarıdan, biraz içeriden görsel şekilde hem anlatıp hem bilgi vereceğim. Videoların devamı için videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, makinemiz dışarıdan böyle. KUBOTA KX37. 60'lık kova bulunmakta. 1.55 palet genişliği var. Kauçuk palet. Kuyruklu. Sıfır kuyruk değil. Kubota'da U serileri kuyruksuz oluyor arkadaşlar. Pistonu, dönüş pistonu, ana piston. Pom yapısı bu şekilde. Bıçak. Paletleri sıfır taktık. Şöyle kaputu açalım. Arkadaşlar motor, yağ filtresi, klima, hava filtresi, su ayırıcı. İç kısımda da işte şarj dinamosu, marş dinamosu. Egzoz burada. Şöyle kilidini. Şurada da yan kaputu açmak için bir dil koymuşlar. Bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Bunu buradan tuttuğunuz zaman böyle komple açılmış oluyor. Valf grubunu buraya koymuşlar. Hidrolik, yağ tankı, klima, radyatörü, normal radyatörler. Şurada pilot sistem var anladığım kadarıyla. Şuradan kapatalım. Mandalı yerine oturtturalım. Kaputumuzu Şimdi iç kısmına bakalım. Evet arkadaşlar, burada bir ekranı var. Kontağımızı açalım. Klima ünitesi burada. El gazı, otomatik rolantı devre, lambalar, tepe lambası, bıçak indirip kaldırma, hızlı seri yürüyüş. Ekranlar böyle arkadaşlar. Joysticklerin üzerinde aparatları çalıştırmak için butonlar mevcut. Yani içinde çok da anlatılacak bir şey yok arkadaşlar. İşte yani bu normal gazı açıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Otomatik gaz. Bunu ışığı yandığı zaman otomatik gaz devrede, ışığı söndüğü zaman otomatik gaz devre dışı olmuş oluyor. Klimasını çalıştırmadık. Kliması da bu şekil. Burada tuşu var. AC tuşu. Bunu da kapatalım. Silecek burada. Fazla da bir şey yok. Bir marş yapalım. Kolu kaldırmamız gerekiyor. Evet, makinemiz çalıştı. Otomatik gaz devreye aldı. Biliyorsanız on görünüş içeriden böyle. Stop edelim makineyi. Yani makinenin içinden de baktığınız zaman çevre böyle gözüküyor arkadaşlar. Şurada da bir teyip yeri mevcut. Teybini almışlar. Herkes Allah'a emanet olsun.